Bu dönemde yaptığım tyt çalışmamdan bahsediyorum ama videoyu koçluk öğrencimiz editledi.
Olamaz. Öyle bizim böyle bir talimat vermedik adamlarımıza.
Ki kendisinin hiçbir edit bilgisi yok.
Bak sen paşama ya.
<laughs> Aynen, her neyse. Evet arkadaşlar, bu aylarda biraz düşündüğümde gerçekten yaptığım çalışmaları şöyle bir tartıyorum kafamda da. Büyük oranda gerçekten matematik ve Türkçe özelinde şahsen branş denemeleri çözmeye başlamıştım. Bol bol branş denemesi çözüyordum. Matematikten, Türkçeden.
Zekamın çok altında. Benim zekamın çok altında.
Süre tutup bu süre tutma olayının ne kadar önemli olduğunu sürekli söylüyorum size.
Kaç dakika oldu? Kaç dakika? 49'u.
Süreli bir şekilde çözdüğüm denemelerinde deneme analizini yapıyordum. Bunun yanında, bu matematik ve Türkçe çalışmasının yanında tabii ki TYT anlamında sosyal ve fen kısmında kendi konu özeti çalıştığım kitaplarım vardı. Ve bu kaynakları kullanıp konu özetlerini okuyup zaman zaman kendime bazı paylar çıkarıyordum.
Sen onları değerlendirecek kapasiteye sahip misin?
Ve bu şekilde aslında denemelere de girdikçe gerek okulda gerek dershanede
İçmeyin kardeş.
yanlışlarımı ve boşlarımı görüp bunların analizini yapıp kendimi çok iyi geliştirebiliyordum.
Hadi bana müsaade.
Orijinal, evet.
Öyle miydi? Şöyle. Görüşürüz. Herkese kolay gelsin. <laughs>